Niye canın sıkıldı?
Kokudun.
Hı?
Kokudun onu.
Geleyim mi yanına?
Nanın nanın kokusu onu.
Sen ne yapıyorsun Feyza Nur?
Nanın kokusu.
Niçin canın sıkıldı? Hı?
Bak da nana.
Neyi göstereceksin bana?
Hı.
Hı? Ne yapıyorsun sen, söyler misin?
Burada olan bir daha var.
Sen ne yapıyorsun onu söyler misin bana?
Dada.
Açma burayı, kapat. Sen onu mu sakladın oraya?
Evet.
Sen var ya sen.
Evet. Taktım.
Niçin sakladın?
Taktım çünkü bak. Lütfen mi mimikin taktım çünkü.
Mevlüt giymesin diye mi sakladın?
Evet.
Hmm, seni Mevlüt seni.
Doğrudan ben onu anne.
Niçin?
Doğrudan çünkü.
Hmm, sen altına mı yaptın yoksa Feyza Nur?
Bakma.
Sen altına mı yaptın?
Bakma anne.
Neden?
Bakma çünkü.
Ayıp mı olur yoksa?
Evet. Ay. Ayıp. Ayıp oldu anne.
Hmm. Hadi gel altını değişelim. Bitti mi?
Bekle gelecek bir daha.
Ne gelecek?
Bak gelecek.
Seni pis kız seni.
Diş gelecek. Bak. Vermeyecek be.
Tamam. Bitince bana haber verecek mi?
Evet.
Tamam. Sonra ne yapayım ben?
Hmm. Tut.
Temizleyeyim kıçını sonra. Gözlerini niye kapatıyorsun?
Çünkü.
Niye saklanacaksın? Ha? Hmm, Mevlüt giymesin diye mi?
Evet, taktım çünkü.
Hmm, Mevlüt'e ben söyleyeyim. Mevlüt bak. Buradaymış Feyza Nur'un pijaması. Sakın alıp giyme, tamam mı?
Do, doğrudan ben bunlara.
Kimi kimi döveceksin?
Verdi.
Başka?
Yenge.
Hangi yengene?
Hmm, Tava.
Ha?
Talo.
Ne?
Tala.
Adı ne yengenin?
Hmm.
Fatma mı?
Gil.
Ne ya?
Hmm.
Mevlüt'ün annesi mi?
Evet.
Hmm, adını bilmiyor musun?
Ee, bu baba.
Büyük baba.
Evet.
Hmm,
Ne? Olsun. Böyle.
Merve.
Evet.
Hmm, başka?
Hmm. Çok.
Tamam hadi kapatıyorum.
Çok anne.
Tamam. Hadi öptüm, bay bay.
Güzel annem benim.
Oo, canım kızım benim. Şımarık kız seni.